Merhaba, hepimizin hayalleri vardır. Hatta hayallerimizin somut hali olan hedeflerimiz vardır. Peki hayallerimiz, hedeflerimiz varken neden onlara ulaşmak için gayret göstermeyiz? Bu telkini dinledikten sonra tembelliği arkanıza atıp içinizdeki çalışma arzusunu çok net hissedeceksiniz. Dinlemeye devam etmeden önce rahat bir yere oturun, başınızı rahat edeceğiniz şekilde yaslayın. Boynunuz rahat etsin. Kimsenin sizi rahatsız etmeyeceğine emin olduysanız gözünüzü kapatın. Derin derin nefes alın. Nefes alın, verin. Nefes alın, verin. Nefes alın ve nefesinizi tutun. Şimdi verin. Nefes alıyorsun, veriyorsun. Nefes al ve nefesini tut. Şimdi ver. Bütün vücudunun gevşediğini hisset. Nefes alıyorsun, veriyorsun. Ayak parmaklarından gelen rahatlamayı hisset. Ayak parmakların gevşiyor. Ayak parmaklarını yavaş yavaş hareket ettir. Ayak parmakların hareket ettikçe daha da gevşiyorsun, daha da rahatlıyorsun. Hareket ettirmeye devam et. Rahatlama ayak parmaklarından bileklerine doğru ilerliyor. Ayak bileklerin rahatlıyor. Rahatlamayı diz kapaklarında hisset. Diz kapakların rahatlıyor, gevşiyor. Beline odaklan ve belinin gevşediğini hisset. Belinin gevşediğini hisset. Gevşeme omuzlarına doğru ilerliyor. Omuzlarını tamamen serbest bırak. Bütün vücudunu serbest bırak.
Rahatlama kollarına doğru ilerliyor. Kollarından dirseklerine, dirseklerinden el parmaklarına ilerliyor. El parmaklarını yavaşça hareket ettiriyorsun. Yavaşça hareket ettir. El parmakların hareket ettikçe daha da rahatlıyorsun. Daha da gevşiyorsun. Derin derin nefes al. Derin derin nefes al. Ver. Bütün kaslarının gevşediğini hisset. Nefes al. Ver. Sağ elini kalbinin üstüne doğru götür. Sağ elin kalbinin üstünde dursun. Sol elini ise karnının üzerine koy. Sol elin karnının üzerinde dursun. Kalp atışlarını hissetmeye çalış. Nefes al, ver ve kalp atışlarını hissetmeye çalış. Nefes alıyorsun, veriyorsun. Şimdi karşına bir yazı tahtası koyuyorum. Yazı tahtasına adını yazıyorsun. Yazı tahtasına adını yaz. Şimdi de altına soyadını yaz. Soyadının altına ben çok mutluyum yaz. Soyadının altına ben çok mutluyum yaz. Nefes alıyorsun, veriyorsun. Vücudundaki rahatlamayı hisset. Tamamen gevşedin ve çok mutlusun. Çok mutlusun, çok huzurlusun. Huzuru hisset. Şimdi karşında yerin altına inen betondan bir merdiven görüyorsun. Betondan merdivene doğru ilerliyorsun. Merdivene yaklaşıyorsun. Üçten geriye doğru sayacağım ve her sayı söyleyişimde daha da zihninin derinliklerine ineceksin. Üç, iki, bir. Merdivenden de aşağıya iniyorsun.
Merdivenden aşağıya iniyorsun ve karanlığa doğru ilerliyorsun. Merdivenden aşağıya iniyorsun. on beş basamak sayacağım ve bir dediğimde, birinci basamağa geldiğimde tamamen zihninin derinliklerine inmiş olacaksın. on beşinci basamaktan birinci basamağa indiğinde tamamen zihninin derinliklerine inmiş olacaksın. Ve zemine ineceksin. on beş. on beşinci basamağa basıyorsun. on dört. on dördüncü basamağa basıyorsun. on üç. on üçüncü basamağa basıyorsun. on iki. Daha da rahatlıyorsun. on ikinci basamağa basıyorsun. on birinci basamağa basıyorsun. Daha da zihninin derinliklerine iniyorsun. onuncu basamağa basıyorsun. Daha da derinlere iniyorsun. dokuzuncu basamağa basıyorsun. Daha da derinlere iniyorsun. Sekizinci basamağa basıyorsun. Daha da derinlere in. Yedinci basamağa basıyorsun. Altıncı basamağa basıyorsun. Beşinci basamağa basıyorsun. Aşağıya doğru indiğini görüyorsun. Dördüncü basamağa basıyorsun. Üçüncü basamağa basıyorsun. İkinci basamağa basıyorsun. Birinci basamağa basıyorsun. Şimdi zihninin derinliklerindesin. Zemine indin. Zeminde etrafına bakıyorsun. Arkanı dönüyorsun. Arkana bakıyorsun. Şimdi sağına bakıyorsun. Şimdi soluna bakıyorsun. Neredeyse hiçbir şeyi görmüyorsun. Şimdi etrafına mumlar yerleştiriyorum. Üçgen olacak şekilde etrafına mumlar yerleştiriyorum. Mumların ortamı hafif aydınlatmasıyla etrafını izliyorsun. Etrafını izliyorsun. Korkularını görüyorsun etrafında. Korktuğun ne varsa etrafında görüyorsun. Tembelliğini görüyorsun. Çalışman gerektiği halde tembellik yaptığını görüyorsun. Etrafında hayali ekranlar var ve kendini o ekranlardan tembellik yaptığını görüyorsun.
Tembellik yaptığını görüyorsun. Ve bu halinden kurtulmak istiyorsun. Bu halinden tamamen kurtulmak istiyorsun. Özgür olmak istiyorsun. Tembelliğinden kurtulmak istiyorsun. Tamamen tembelliğinden kurtulmak istiyorsun. Ve tekrar merdivene doğru ilerliyorsun. Merdivene doğru ilerliyorsun. Merdivenden yukarıya çıktığında kendini dümdüz bir zeminde bulacaksın. Dümdüz ve yemyeşil çimenlerin olduğu bir zeminde bulacaksın kendini. Birinci basamağa basıyorsun. İkinci basamağa basıyorsun. Üçüncü basamağa basıyorsun. Dördüncü basamağa basıyorsun. Beşinci basamağa basıyorsun. Altıncı basamağa basıyorsun. Zemine doğru çıkıyorsun. Zemine yaklaşıyorsun. Yedinci basamağa basıyorsun. Sekizinci basamağa basıyorsun. Dokuzuncu basamağa basıyorsun. Onuncu basamağa basıyorsun. Daha da yukarıya çıkıyorsun. On birinci basamağa basıyorsun. On ikinci basamağa basıyorsun. On üçüncü basamağa basıyorsun. Daha da yukarıya çıkıyorsun. On dördüncü basamağa basıyorsun. On beşinci basamağa bastın ve dışarıya çıktın. Şimdi dümdüz ve yemyeşil olan bir zemindesin. Çok güzel bir ortam. Güneşin ışıkları üzerine düşüyor. Tertemiz bir hava. Ve bu havayı içine çekiyorsun. Bu tertemiz havayı içine çekiyorsun, ciğerlerini dolduruyorsun. Çimlerin arasında güzel çiçekleri görüyorsun. Çimlerin arasında o güzel çiçekleri, mis kokan çiçekleri görüyorsun. Ve o mis gibi kokuyu içine çekiyorsun. Çok güzel, çok güzel kokuyor. Ve kendini daha da huzurlu hissediyorsun. Kendini güvende hissediyorsun. Kendini güvende hissediyorsun. Tembelliğin yerin altında kaldı. Tembelliğin yerin altında kaldı. Ve sen bu tembelliğinden kurtuldun. Korkularından kurtuldun. Korkuların da yerin altında kaldı.
Ve dümdüz alanda ileriye doğru yürüyorsun. Tamamen ileriye doğru adımlarını atıyorsun. O ileride hayallerini görüyorsun. İleride hayallerini görüyorsun. Ulaşmak istediğin hayallerini görüyorsun. Karşında duruyorlar. Uzaktalar ama karşında duruyorlar. Ve hayallerine bakıyorsun. Ulaşmak istediğin hedeflerine bakıyorsun. Hedeflerine bakıyorsun. Artık tembelliğin yerin dibinde kaldı. Ve sen hayallerine ulaşmak istiyorsun. Hayallerine ulaşmak için çalışman gerekiyor. Ve çabalıyorsun, ileriye doğru gidiyorsun. Hayallerine ulaşmaya çalışıyorsun. Hedeflerine ulaşmaya çalışıyorsun. Ve şu anda vücudundaki enerjiyi, vücudundaki gücü hissediyorsun. Hayallerine ulaşman için gereken enerjiyi, hayallerine ulaşmak için gereken gücü hissediyorsun kendinde. Bütün bedeninde hissediyorsun bu enerjiyi. Tüylerinin diken diken olduğunu hissediyorsun. Bu hayallerine ulaşmak istiyorsun. Bütün gayretinle, bütün gayretinle, bütün kuvvetinle bu hayallerine ulaşmak istiyorsun. Ve hayallerine doğru yürüyorsun. Hayallerine doğru yürüyorsun. Hayallerini görüyorsun karşında. O bütün hayallerin karşında duruyor ve onlara doğru yürüyorsun. Şimdi hayallerini gör karşında. Hedeflerini gör karşında. Ulaşmak istediğin hedeflerini gör karşında. Hayallerini gör. Hayallerini gör karşında. Hayallerini gör. O hayallerine ulaşmak için daha da hızlan. Daha hızlı yürü. Daha hızlı yürüyorsun. Nefes alıp verişlerin hızlanıyor. Nefes alıp verişlerin daha da hızlanıyor. Çünkü hedefine doğru daha hızlı yürüyorsun. Hedeflerine doğru, hayallerine doğru daha hızlı yürüyorsun ve hayallerine yaklaştıkça daha da mutlu oluyorsun. Daha da mutlu oluyorsun.
Ve bağırıyorsun, ben hayallerime ulaşıyorum diye bağırıyorsun. O dümdüz alanda ben hayallerime ulaşıyorum diye bağırıyorsun. Ben hedeflerime ulaşıyorum diye bağırıyorsun. Ve ilerliyorsun. Hızlı adımlarla ilerliyorsun. Çok heyecanlısın. Çok mutlusun. Ve de çok huzurlusun. Çünkü artık çalışkansın. Çünkü artık çalışkansın ve çalışkan olmayı seviyorsun. Beşten geriye doğru sayacağım ve her sayı söyleyişimde daha da zihninin derinliklerine ineceksin. Bir dediğimde tamamen zihninin derinliklerine ineceksin. Beş, dört, daha derin, üç, daha derin, iki, daha da derin, bir. Artık zihninin derinliğindesin ve oraya yazıyla, büyük harflerle ben çalışkanım yazıyorsun. Büyük harflerle ben çalışkanım yazıyorsun. Zihninin derinliğine ben çalışkanım yazıyorsun. Şimdi tekrar o dümdüz alandasın ve karşında hayallerini görüyorsun. Ulaşmak istediğin hedeflerini görüyorsun. Ve hedeflerine doğru şimdi koşuyorsun. Hedeflerine doğru koşuyorsun. Nefes alıp verişlerin hızlanıyor. Hedeflerine doğru koşuyorsun. Kendinden emin şekilde hedeflerine doğru koşuyorsun. Arkana bakmadan koşuyorsun. Hedeflerine ilerliyorsun. Koşuyorsun, daha hızlı koşuyorsun. Hayallerine ulaşmak için koşuyorsun. Daha da koşuyorsun. Daha da koşuyorsun. Ve hayallerine ulaştın. Artık hayallerine ulaştın. Ve hayallerine ulaştığın için mutluluğu hissediyorsun. Bütün bedeninde rahatlamayı, huzuru hissediyorsun. Çünkü hayale ulaştın. Hayallerine ulaştın. Hayallerine ulaştın. Hedeflerine ulaştın ve kendini hiç olmadığın kadar mutlu hissediyorsun. Kendini hiç olmadığın kadar mutlu hissediyorsun. Çok mutlusun. Çok heyecanlısın. Çok huzurlusun.
Birazdan seni uyandıracağım. Ve seni uyandırdığımda, bu hayallerine ulaştığında hissettiğin mutluluğu, hissettiğin huzuru yakalamak için daha çalışacaksın, daha da çalışacaksın. Artık sen çok çalışkansın çünkü. Artık sen çok çalışkansın. Ve uyandığında bu hissettiğin mutluluğu hissedebilmek için, hedeflerine ulaştığında hissettiğin mutluluğu hissedebilmek için, huzuru hissedebilmek için, hedeflerine ulaştığında hissettiğin o huzuru hissedebilmek için daha da çalışacaksın. Kendini daha da çalışkan hissedeceksin. Şimdi yavaş yavaş kendine geliyorsun. Ondan geriye doğru sayacağım ve bir dediğimde uyanacaksın. On. Daha da kendine geliyorsun. Dokuz. Artık çalışkansın. Sekiz. Hayallerine ulaşıyorsun. Hayallerine ulaşmak istiyorsun. Yedi. Hedeflerine ulaşmak istiyorsun. Altı. Daha da çalışkansın. Beş. Uyanıyorsun. Dört. Uyanıyorsun. Üç. Uyanıyorsun. İki. Bir. Artık tamamen uyandın.
Bu videoyu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Tecrübelerinizi ve hissettiklerinizi yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Özel telkinler için Instagram ve Facebook üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.